Bir yardım çağrısı. Hemen oradayım.
Hop, hayırdır?
Ben Adelemen.
Ben de beton kafa.
Yardım çağrısına geldim.
Biz de aldık o çağrıyı da. Sıra var.
Sıra mı?
Bunca kahraman boşuna mı bekliyor burada?
E ne olacak peki şimdi? Çabuk biter mi acaba bu?
Vallahi böyle giderse çabuk akar ya.
Sinema filmlerinde böyle sıra oluyor mu? Bilet alırken niye olsun? İş Bankası'ndan Parakod. Şimdi dilediğin Cinemaximum bileti Parakod uygulamasıyla anında cebinde. Filmini seç, koltuğunu belirle, ödemeni yap. Biletin hazır. Üstelik tüm banka kredi kartları geçerli. İyi seyirler. otuz bir Aralık'a kadar İş Bankası Maksimum kartınla Parakod kullanarak alacağın ilk sinema biletine ikincisi hediye.